Bahadır, bak sen hep kadınları takip ediyorsun. Neureut, Sommerweg'den yolunu buluyorsun. Yukarıda buluşuyoruz. Hiç merak etme. Biz seni yukarıda bekleyeceğiz.
Evet Ali Hocam, ne söyleyeceksin bugünle ilgili? Zirveyi gördün.
Evet, gezimiz çok güzel. Bu geziyi sık sık yapalım hep beraber. Çok güzeldi.
Yani ben bugünün sonunda çoğu kişinin Münih Kitap Kulübü'nden ayrılacağını düşünüyorum.
Eğlendik. Yok, aksine daha fazla olacağız.
<laughs>
Bu geziyi çok sık yapalım. Doğa çok güzel.
Tamam. Ne diyeceksin bugünle ilgili?
Şu an kısır çıkarıyordum abi.
Kısır çıkarıyordun.
Evet, bugün çok mutluyuz. Bizi böyle buluşturduğun için.
Davut, kısırı kuytuda çıkaralım, herkes duymasın.
Tamam. <laughs>
Ben şimdi kısır yiyeceğim Aytaç.
Aa, süper.
Ya. <laughs>
<laughs>
Ben seninle röportaj...
Esra, sen artık bayağı bir Münih Kitap Kulübü daimi üyesi oldun.
Evet, ruhum buralıymış zaten. <laughs> Geldim, gördüm.
Bugün ne gördüm? Gidiyorum. Geldim, gördüm, yiyorum.
Hep yiyorum.
Peki. <laughs>
Çok güzeldi. Hala daha güzel. Devam ediyoruz ve teşekkür ediyoruz Sayın Deniz Gezginci'ye. Karşıyaka.
Peki bak bir tane Cennet, sen ne diyeceksin?
Ne diyebilirim?
Cennet bugün son anda geldi.
Evet, aslında pek kararlı değilim.
Gelmeye karar verdi.
Hava soğuk ama iyi ki de gelmişim. Esra'cığım sağ olsun ısrar etti.
Peki.
Gerçekten çok güzel bir manzara. Çok güzel bir yürüyüş yaptık. Biraz zorlandık ama değdi.
İyiyiz. Değdi, tamam.
O yüzden bak ben katıldım diyenler başladı bile. Herkes. Evet, tekrar katılmak isteyen bir elini şöyle bir kaldırsın.
Şu an mesela katılmak istemiyoruz deme şansımız var mı?
<laughs> Tabii ki var. O zaman onlar katılmayabilirler.
İnsanın Almanya'ya akın etmesi beni gerçekten bir yandan çok sevindiriyor, bir yandan da üzülüyorum tabii. Türkiye için büyük bir kayıp olabilir. Ama sizlerin burada olmanızdan ve yaşama
Derya mıydı? Derya ona
Ben de pek istemem aşk olsun.
Tek getirdim.
Tek Onu
Onu ben Derya'ya